Sevgili öğrencilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle periyodik sistemden biraz bahsedeceğiz. Periyodik sistemde akılda kalıcı, beynimize daha kolay oturtabileceğimiz kodlamalarla kısa bir tekrar yapmak istedim açıkçası. Sınava da çok az kaldı, bir ay kadar bir süremiz kaldı L G S sınavına. O yüzden de sizin için inşallah güzel olur. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi öncelikle biraz ametalleri karıştırıyoruz periyodik tabloda. Bu nedenle ametallere de değinmek istiyorum. Şimdi ilk başta şurada bir kodlamamız var. Baş harflerini kırmızıyla yazdım eğer dikkat ediyorsanız. Hacı Nine'nin oğlu Fatih kalorifer borusuna parmağını sıkıştırdı. Şimdi baktığımız zaman baş harflerinden bir kodlama oluşturduk. Sonra bunların yerine yerleştirmek zaten çok kolay. E, Hacı'nın H'si hidrojen oluyor. E, şöyle zaten sembolümüzde H hidrojen. E, C'nin Hacı Nine'nin işte C'si diyeyim daha doğrusu. Karbon C ile gösteriliyor. Nine N azot. E, oksijen O ile gösteriliyor. E, Fatih'in F'si de e, flor. Kaloriferin C L olarak, şuraya C'yi yazmadım kafanız karışmasın diye tabii ki. E, C L olarak gösteriyoruz ve klorun e, sembolüdür. E, yine brom, B R ve fosfor P, kükürt S olacak şekilde kodlamamızı yerleştirip elementleri, yani ametalleri, elementlerden ametalleri daha kolay bir şekilde ezberleyebiliriz. Şimdi diğer kodlamamıza geçelim. İkinci kodlamamız ise periyodik tabloda çok önemli yeri olan bir A grubu ve sekizinci sınıf öğrencilerin bunu mutlaka bilmesi gerekiyor. Şimdi e, bunu da şu şekilde kodlayabiliriz ve aklımızda kalabilir. Haydarpaşa Lisesi namlıdır. Zaten bir A grubundaki bu üç tane elementi bilmemiz bizim için yeterlidir. E, Haydarpaşa'nın H'si hidrojen, bir A grubunda yer alıyor. Lisesinin Li'si lityum. Yine e, namlıdır dedik. N A ise sodyum. Şimdi birazcık da bir A grubunda bulunan bu elementlerin e, özelliklerinden bahsedelim. Öğrencilerin çok karıştırdığı şeylerden bir tanesi bu. E, bir A grubunda yer alan elementlerin son katmanlarında bir elektron bulunuyor. Mesela hidrojen bir. Hidrojen biri yaparken Bu proton sayısına göre, atom numarasına göre yerleştirdiğimizde bir tane katmanı ve son katmanda bir elektron bulunduğu için bir A grubunda olduğunu söylüyoruz. L I yani lityum ise üç, iki ve bir şeklinde sıralıyoruz. Birinci katmana iki tane elektron yerleşiyor. İkinci katmanımıza ise bir tane elektron yerleşiyor. Burada da son katmanımızda bir elektron olduğu için bir A grubunda, ikinci periyot bir A grubunda. Burada da zaten birinci, ikinci ve üçüncü periyottaki elementleri görüyoruz. Sodyuma gelelim. Sodyumun da atom numarası on birdir. Bunu sıraladığımızda iki, sekiz ve bir olduğunu görüyoruz. Yani üçüncü periyot üç tane katmanı var. Üçüncü katman, üçüncü periyot ve bir A grubunda olduğunu görüyoruz. Bu nedenle de bir A grubunda yer alıyor. Fakat normal şartlarda bir A grubu, iki A grubu aslında metaldir. Hatta bir A grubuna biz alkali metal diyoruz. Alkali metaller, fakat hidrojen istisnadır, metal değildir ve ametaldir. Az önce de kodlamamızda öğrenmiştik. Hidrojen, Hacı Nine'nin haşından hidrojenimiz ametal olacak. Ee, burada istisnadır. bir A grubunda yer almasına rağmen hidrojen ametaldir diyoruz. Bunu sakın unutmuyoruz. Ve bir A grubunu da burada bitiriyoruz. Şimdi ise iki A grubuna bakalım. iki A grubu da toprak alkali metali. Bunu bir yazalım. Toprak alkali metalidir. Yani metaldir bu grup. Ee, bu metallerden de baş harflerine bakın. Yaptık. Bebek mağazada canlandı şeklinde kodlayabiliriz. Bebek mağazada canlandı. B E berilyum. M G magnezyum ve C A'da kalsiyumum, kalsiyumdur. Şimdi bunlardan bir tanesini yapalım. iki A grubunda nasıl yer alıyor? Hatta işte periyot numarası da bakın, e, buradan bulacağız şimdi. Magnezyumun atom numarası on ikidir. Bunu hemen magnezyum on iki. Şöyle her zaman birinci katmana iki elektron yerleşiyordu. E, ikinci katmana sekiz elektron yerleşiyor. Ve arta kalanları da artık üçüncü katmana koymamız gerekir. Ne oldu? sekiz, iki daha on, iki daha on iki. Ay on iki yazıyordum. iki yazacağım. Kalanı yazıyorum. iki. Bakın kaç tane katman oldu?
üç tane katman oldu. O zaman üçüncü periyot ve son katmanımızda iki tane elektron olduğu için iki A grubunda yer alıyor. Burada da magnezyum üçüncü periyot iki A grubunda yer alıyor. iki A grubunun özelliklerinden bir tanesi de e, son katmanında iki tane elektron olduğu için bileşiklerinde e, artı iki değerlik alır. Metaller zaten artı değerlik alırlar. Elektronlarını vererek artı değerlik alırlar. E, iki A grubumuzdan sonra da şimdi yedi A grubunu öğreneceğiz. Evet, hemen geçiyorum. Şimdi de yedi A grubu halojenlere bakalım. E, yedi A grubu halojenlerde şöyle aşağı doğru baktığımız zaman şöyle bir kodlamamız var. Flor, klorun burnunu ısırdı. E, flor, klorun, zaten bunun isimleri çok benzer olduğu için zaten ezberlemesi de kolay oluyor. Flor F ile zaten flor, klor C L ve brom B R, I da iyot olacak. Ve bu şekilde halojenleri de ezberlemiş oluyoruz. yedi A grubunda bunlardan da sadece bir tanesini yapalım. Hangisini yapalım? E, floru yapalım. Florun atom numarası dokuzdur. iki, yedi olacak. Yani iki tane katmanı var. O yüzden ikinci periyot ve son katmanda yedi elektron olduğu için yedi A grubu olacak. E, bileşiklerinde bir elektron alıp son katmanını sekize tamamlayacağı için flor bileşiklerinde eksi bir değerlik alır diyelim. Bunu da araya sıkıştırmış olalım. Ee, yine buradaki yedi A grubundaki bütün e, yine elementler bileşiklerinde eksi bir değerlik alacaklardır. E, ve yedi A grubunda yer alıyor. Halojenler ametaldir. Şimdi de sekiz A grubu soy gazlara bakalım. Soy gazlar asal gazlar. Ee, bu gazlar tepkimeye, kimyasal tepkimeye girmezler, bileşik oluşturmazlar. E, çünkü soylu gazlar kimseye yüz vermezler, kimseyle muhatap olmazlar e, diyelim. E, çünkü zaten kararlıdırlar. Kararlıdır ne demek? Katman, e, son katmanlarındaki elektron sayısı zaten tamdır. O yüzden elektrik, elektron alışverişinde ya da ortaklaşa elektron kullanma gibi bir durumları yoktur. Bunları ezberleyin. sekiz A grubunda şöyle kodlayabiliriz. Ee, çok güzel bir kodlama olmasa da e, yine de bence güzel. Hergele Necmi arsızdır. Hergelenin H E'sini alıyoruz ve helyum. Necmi'nin N'si yani N E, N E Neon ve argon. Bunlar soylu gazlar diyoruz. Soy gazlar diyoruz tabii ki. Ben soylu gazlar diyorum. E, soylulardan aklımıza gelebilir. Böyle burunları falan havadır. Kimseyle muhatap olmazlar ya. Öyle ben hep aklıma, aklımda tuttum diyelim bu zamana kadar. E, o yüzden sizin de aklınızda kalır diye düşünüyorum. Şimdi soy gazlarla alakalı bir şey söylemek istiyorum. sekiz A grubundalar. sekiz A grubundaki normalde ne olması gerekir? Tüm e, elementlerin e, son katmanında sekiz elektron bulunması gerekir. Ama burada işte hergele, burada helyumu, hergele helyumumuz burada sıkıntı, e, istisna diyelim, sıkıntı dediğimiz olay e, bir istisnadır ve son katmanında iki elektron bulunmasına rağmen soy gazdır. Şöyle helyumun zaten atom numarası ikidir ve e, birinci periyot iki A grubunda yer alır. Birinci periyot iki A grubunda yer alır. Şimdi e, son katmanında iki tane elektron var zaten. Zaten bizim birinci katmanımıza iki tane elektron yerleşebiliyor. Daha fazla yerleşemiyor. Yani aslında bu da kararlı olmuş oluyor. Zaten şöyle düşünün. Şimdi helyum olsun. Burası birinci katman. Birinci katmana iki tane koltuk koyulmuş. Yani iki kişilik yer var. Bu iki kişilik yere iki tane elektron oturabiliyor. İkinci katmanımızda ise sekiz kişilik koltuk var ve sekiz tane elektron oturabiliyor. Yani burası tam kapasite dolu zaten. Birinci katmanı doldurmuş helyum. E, ikinci katmana geçmesine gerek yok. Bu nedenle de zaten iki tane elektrona sahip. E, bu yüzden de kararlıdır ve kimseyle alışverişte yapmaz. Şimdi baktığımız zaman e, bir tane daha örnek verelim. Neon'a bakalım. Neon'un atom numarası on. iki, sekiz, iki, sekiz yaptık. on oldu. Evet, bitti buraya kadar. Şimdi az önce de söylemiştik. Neon'a baktığımız zaman son katmanında sekiz elektron var. E zaten ikinci katmana en fazla sekiz elektron yerleşebiliyordu. E, doluluk oranı var. Tamam, sabitlenmiş. Artık kimseyi de almıyor, kimseyi de istemiyor. Hiçbir şey de vermiyor. Elektron da vermiyor. Bu nedenle de kararlı yapıdadırlar. E, yine aynı şekilde argon da bu şekilde olacaktır. Bunu da sizler yaparak deneyebilirsiniz. E, periyodik tablodaki kodlamalarımız bu kadar. E, dediğim gibi bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.